Peki e, şey çok merak ettim ben. O doğru mu diye.
Hangisi?
Mezarının laneti var mı?
Valla onu
Yani seyircilerimiz de bunu merak ediyor.
o Gerasimov, arkeolog Gerasimov orayı açan e, ekibiyle birlikte ona sorma imkanımız olsa. Ya,
Mesela Ruslar neden korkuyor demiş Savaş Şen'in tweet'i. En büyük tehlike Timur'un mezarını açan kişiler neden ölüyor? Timur'un laneti olayı nedir? Ruslar neden korkuyor?
ya ölen e, kısmı birazcık, yani Timur'un mezarı zaten.
Bu arada mezarının nasıl açıldığının görüntülerini şu anda e, ekranlarınıza taşıyoruz.
Hı hı. Aa, çok güzel, evet. Evet, Gerasimov ve ekibi, e, antropolog, arkeolog, orada ekipte çok önemli isimler var.
Hı hı.
E, gerçekten Timur'un mezarını açıyorlar ve bu İkinci Dünya Savaşı öncesi işte oradaki bir e, yaşlı bir bilge kişi de diyor ki yapmayın, bakın yapmayın, lütfen söz dinleyin.
Hı hı. Yapmayın.
Bu çok büyük e, sıkıntılara sebep olacak, şöyle olacak, böyle olacak.
Ya mezar taşında şöyle bir kitabe varmış, o yaşlı kişi onu hatırlatmış. Bu arada Stalin'in e, emri üzerine açılıyor sevgili seyirciler.
Tabii, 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 tabii.
Şöyle yazıyormuş e, kitabede: kim ki mezara saygısızlık eder Allah'ın lanetinden kurtulamaz diye.
Ha, okuyun onu.
İşte Semerkant'ın yaşlıları demişler yapma etme, burayı açarsan eğer lanet seni bulur filan diye. Fakat
Ama bu genel, genel bir şey bu aslında. İşte bu, bununla Timur'la ilişkilendirmişler. Biraz efsanevi tarafı da var tabii. Tesadüfler burada e, tarihi işletiyor ve gerçekten açıldıktan sonra tak diye haber geliyor.
ama nasıl ya üç evet
Almanlar girmişler tabii Rusya'ya.
Sovyet işgali, evet evet aynen öyle.
Ve bu tabii o sözü söyleyenlerin haklı olduğunun bir delili oluyor.
Peki sonra çıkartılan kemikler ne oldu?
Ne oldu? İncelendi. İşte o hani teknolojiyle yüz şeklini çıkarıp ondan sonra onun üzerine o yumuşak dokulu cisimleri yapıştırarak, etlendirilerek onun hem e, yüz tipolojisini ortaya çıkarıyorlar, hatlarını ortaya çıkarıyorlar.
Etlendirildi. Evet.
Hem de biliyorsunuz Timur'un ismine sonradan eklenen bir isim var.
Aksak.
Aksak, Lenk, Farsça Lenk, Türkçe Aksak.
Hı hı. Hı hı.
Evet, Timur Lenk. Evet, bunun doğru olup olmadığını da işte bu şeyde, müdahalede anlıyorlar. Sağ kolu ve sağ dizinden itibaren kalçasına doğru bacağında kemiklerin ölçüm yapılıyor. Daha kısa olduğu tespit ediliyor. Gerçekten her ikisi de kısa. Ve bu aksaklık gerçek.
Peki şu görse, hatta sizin işte kitapta da kapakta da var olan
Evet. Evet, bu aynı resim değil ama.
bu türbesin, bu türbesi ama yani şey, bu da aynı aynı hocam.
Evet. Aynı, aynı, evet.
Türbesinde asılı olan bir tablo zannedersem, değil mi bu? O zaman görüntüsü bu mu?
Evet, öyle olması lazım.
Yani o e, mezarını açıp da
Tabii tabii. Yani bu o etlendirmeye göre O tarihten sonra yapılan e, resimler onun üzerinden yapılıyor.
Hı hı.
Yani gerçeğe yakın. Bunu söyleyebiliriz. Yani bu teknolojik bir şey çünkü.
Evet. Evet evet. Demek ki e, hayal gücüyle çizilmiş bir şey değil de sonradan seneler sonra kemikleri çıkartılıp o etlendirildikten sonra <laughs> Timur'un böyle bir yapısı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.